Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaplan, bugün sizlerle birlikte Unturned'ın beşinci bölümüyle karşınıza geçiyorum. <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Ya ben, ben yine gelmedi benim aklıma bu arada.
dördüncü bölümüyle. Evet, <laughs> yerdin değil mi?
Yerdim.
<laughs> Evet, dördüncü bölümüyle karşınıza geçti.
Dördüncü bölüm.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Öncelikle Veysel Bey, siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim. Nasıl olsun? Ee, bitkilerime bakıyorum. Şu an yüzde yirmi seviyesindeler. Yakında güzel domatesleri yiyebileceğiz arkadaşlar. Siz nasılsınız?
Çok iyi. Bizdeyiz, bizdeyiz. Umarım izleyicilerimiz de iyidir. Umarım güzel, mutlu hafta, haftalar geçiriyorsunuzdur. Tatilleriniz güzel geçiyordur. Hasta değilsinizdir umarım. Biz hastayız. Size hastayız.
Ya.
<laughs> Şimdi biliyorsunuz bir önceki bölümde gençler bu evi yapmıştık ama evi tam bitirememiştik. Sağ olsun mimarımız Selim, pardon Veysel Bey kendisi çok güzel bir şekilde evi yaptı, dizayn etti.
Devam ediyoruz.
Bir önceki bölümde gerekli bilgileri verdi. Güzel spoilerlar verdik. Bu bölümde de tekrardan devam <laughs> edeceğiz. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Heh.
Evet, bu bölümde e, geçen bölüm bahsetmişti Celal. Skill ağacını biraz inceleyeceğiz.
Evet, skill ağacını göstereceğiz size bugün. Evet, şimdi. Nasıl da? Heh, tamam. Evet hocam, ben açtım. Kılıca tıkladım. Başlayalım.
Şimdi kılıçta neler var? Önce bir ona bakalım.
Hı hı.
Bakın Overkill diye bir e, yetenek var görmüş olduğunuz üzere. Hatta benim on yetenek puanım varmış. Ona basayım. İlki on yetenek puanı çünkü onun. Bastık. Sen sende var mı? Sen de onu basıyorsan.
Yok, altı var hocam benim.
Tamam. Mesela Overkill ne? Ee, yakın dövüş silahı ya da yumrukla daha fazla hasar vurmanıza yarayan bir skill ağacı. Bakın mesela ilk level yüzde yedi koyuyormuş yakın dövüş silahınıza ve yumruğa. İlerleyen levellerde yüzde on dört. Yani bu ne demek? Şu anda yetenek ağacımda benim o gelişmişse ben Celal'den daha yüzde yedi daha fazla vuracağım yakın dövüşle ve yumrukla adamlara ya da zombilere. Ondan sonra mesela ne varmış? Ee, Sharp Shooter var. Bu mesela neymiş? Kontrol diyor. Stabilize bir kontrol sağlamaya yarıyor. Yani ateş ederken silahın sekmemesi, e, sniper'la bakarken sağa sola kaymaması gibi bunu isimlendirebiliriz herhalde. Bu da yüzde altı ilerliyormuş sanırım her seviye.
Her seviye evet.
Sonra mesela ne varmış? Ee, Dexterity varmış. Hızlı şey yapmaya yarıyor.
Şarjör değiştirme.
Reloadlamaya yarıyor. Aynen.
Evet, evet.
Hızlı şarjör değiştirmenizi e, katıyor. Sonra zaten kardiyoyu bilmeyeniniz yoktur.
Yani.
Hızlı stamina dolması ve e, hızlı oksijen, yani su altındaki e, nefes tutmanızın dolmasına yarıyor. Ondan sonra egzersiz var. Görmüş olduğunuz üzere daha hızlı yürümenize ve daha az stamina kaybetmenize yarıyor. Ondan sonra the, e, the, the, Diving var. E, çeviremedik, konuşamadık pardon.
O, olur hocam, hiç sorun yok.
Daha az ok- oksijen kaybetmenize yarıyor. Daha hızlı yüzmenize yarıyor ve daha hızlı su almanıza yarıyor sanırım bu altında.
Yok şey galiba bu scoop dediği su altında değil de scoop dediği galiba şey, ama olta var şey diyecektim ben de.
Anladığım kadarıyla.
Hani nişan alıp bakıyoruz ya, orada shift'e bastığımızda da olabilir diye düşündüm.
Olabilir.
Neyse, evet.
Sonra parkur var. Ee, zaten görmüş olduğunuz üzere daha az stamina kaybederek daha fazla yükseğe zıplamanıza yarıyor. Şimdi defans kısmına gelelim kaleye.
Evet.
Orada bakın Sneak B iki diye bir şey var.
Ee, bu da arkadaşlar daha sessiz ve hızlı yürümenizi, e, daha sessiz ve hızlı hareket etmenize yarıyor. Zombileri daha az uyandırmanıza yarıyor. Evet, tam olarak böyle adlandırabiliriz bunu. Şimdi sonra mesela ne varmış? Vitality var. Vitality. Vitality tam olarak e, neymiş? Canınızı sanırım, canınızı, yemeğinizi ve açlığınızı sanırım hızlı doldurmaya yarıyor yüzde on anladığım kadarıyla.
Evet, şey fullse ama. Yemek ve su fullse daha hızlı doldurmaya yarıyormuş.
Evet, evet, doğru çeviri. Tebrik.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, immunity diye bir şey var. Bu neymiş bakalım. Bak.
Halüsinasyon dediği zombi halüsinasyon ne be? Bakteri he.
Evet.
Bakteri dediği şey galiba ya. Zehirlenme falan oluyor mu burada?
Var.
Tamam işte onu birazcık engelliyor. yüzde on falan tarzında, evet.
Tamam.
Zombilerden ve halojenlerden buluşan bakteriyi immune eder.
Mesela e, Mesela Toughness diye bir şey var. Bu da ağrı ve diğer e, kısacası karakterinizde oluşan bütün efektleri daha az sağlıyor. Daha azaltıyor bunu ilerlettikçe. Mesela güç var. Strength. E, hızlı kanama, kemik, ay, tamam, kana, hızlı kanamanın ve kemiğin daha hızlı iyileşmesine sanırım yarıyor. E, ve daha yüksekten düştüğünüz zaman daha az hasar alıyorsunuz. Ondan sonra Warm Blooded var. Soğuktan koruyor ve e, aa, şey sıcak kan. Evet, sıcak kan diye bir özelliğimiz var. Soğuktan koruyor ve sanırım daha az kalori yaktırıyor anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet doğru.
Survival var. Daha az yemek ve su kaybı, zaten çok basit bir şey bu. Sonra support'a gelelim. Destekleyici, karakterinizi destekleyici özellikle. Ben, ben burayı bayağı ilerletmişim en azından biraz. Ee, healing var. Kullandığınız itemler daha fazla can veriyor anlaşılan. Ee, crafting zaten bilmeyeniniz yok. Ee, bütün yaptığımız bu ev ya da malzemeler, dolaplar, bütün her şey abi crafting özelliğine bağlı. Bunu e, yaptığınız şeyin istediği crafting seviyesine göre ilerletmeniz gerek. Sonra Outdoors diye bir e, skillimiz var. Bu da daha hızlı ağaçları kesmenize yarıyor ve daha fazla şey e, bulabiliyorsunuz kestiğiniz zaman ya da araştırdığınız zaman bir şeyi. Daha fazla ganimet elde ediyorsunuz diyelim. Cooking var. E, yemeklerin yüksek seviyede olmasına yarıyor yaptığınız. Hani yüzde yüz oluyor, yüzde doksan oluyor. Bunlar e, bu sunucuda pek e, gerekmiyor aslında. Cooking'e bu sunucuda pek basmanıza da gerek yok. Çünkü zaten bütün yemekler yüzde yüz burada ama gerçi çok üç, üç seviye zaten. Yani fullleyebilirsiniz. Fishing var. E, balı, oltanıza daha fazla balık takılmak için şansınızı arttırıyor. Gayet güzel. Agrikültür var. Bu benim en sevdiklerimden biri. Çiftçilik abi. Çiftçilik.
Aa, evet.
Ek, daha e, çift ektiğiniz şeylerin daha hızlı büyümesi, daha çok e, gelir elde etmeniz. Mesela biz bunları ektik ya. Eğer ki bunlar olduğu zaman Celal gelip bunları alırsa bir tane domates alacak mesela her topladığından. Fakat ben aldığım zaman her ektiğim şeyden iki tane alacağım, örnek veriyorum. Çünkü çiftçiliğimi fulllemiş olacağım.
Aynen öyle.
Yani burada çiftçilik gerçekten bu hayatta kalma oyunlarında önemli bir detay. Benim sevdiğim bir detay.
Sonra mekanik var. Ee, base'in duvarlarını tamir etmek daha hızlı oluyor ve işte arabayla ilgili her türlü şeyler, tekerlek sökmek, akü vesaire gibi şeyleri e, yapmanıza olanak sağlıyor. Ondan sonra arkadaşlar engineer var, mühendis var. Bu mühendis açık ve net e, şu anda şeylere yaradığını şu an söylüyor.
Evet.
Blueprints, bu haritalardan buluyoruz ya mavi böyle mühendis kağıdı.
Ha evet.
Onları yapabilmenize olanak sağlıyor.
Ha tamam.
Yani o, o kağıtları her önüne gelen yapamaz mühendis değilseniz. Gerçi bu da üç şey. Yani bassanız zaten direkt elde edebileceğiniz bir skill özelliği. Şu anda bu oyunda en önemli skill özelliğinizi ben size söyleyeyim. En önemlilerini söyleyeyim. Kesinlikle uzun süre, yani bir base kurduktan sonra uzun süre ve bir sıkıntı çekmeyeyim, yemek konusunu dert etmeyeyim diyorsanız agrikültürü kesinlikle fulllemeniz gerek. Çiftçiliği fulllemeniz gerek. Onun dışında balıkçılığı kesinlikle fulllemeniz gerek. Bir yerden kesinlikle en, en ufak bir gölden bile balık tutabiliyorsunuz bu sayede. Ee, Healing'i fulllemeniz gerek. Support kısmındakilerden bahsediyorum. Sonra defansa gelelim.
Geldik hocam.
Ee, Sneak B iki fulllemeniz gerek. Zombiler sizi daha az fark ediyor. Ee, yürüdüğünüz zaman daha az ses çıkartıyorsunuz vesaire vesaire. Gerçekten çok güzel. Hani bazen böyle şaşırıyoruz ya, ulan bu adam nereden geldi diye direkt tarayıp adamın o özelliği fulldür, duymamışsınız.
Evet.
Mesela kılıca gelelim. Ee, kesinlikle e, buradan Sharpshooter'ı, Overkill'i ve e, Cardio'yu, e, ondan sonra egzersizi ve parkuru fulllemeniz için.
Komple burayı fullesek daha iyi aslında.
Yani zaten en iyisi hepsini fulllemek. Ama ilk olarak e, bu seçeneklerden ilerlerseniz, yani puanlarınızı ilk olarak bunları dağıtırsanız sizin için daha iyi olabilir.
Tabii.
Bu tabii ki de benim kendi oynanış stilim bu arada. Yani daha farklı skill puan e, özelliklerine basarak daha iyi oynayış sergileyen arkadaşlarımız olacaktır. Onlar tabii ki de öyle devam edebilirler. Şu anda e, ben kendi oynayışımı bu şekilde ilerletiyorum bilginize. Evet.
Teşekkür ederiz. O zaman arma!
O son, o son sigara içmeyecek.
<laughs> Şöyle gençler, bu bilgilerden çok teşekkür ederim. Bu arada ben hiçbir şey bilmiyordum. Bakınca göz gidince ne?
Sende hala çanta yok. Gel gel sana şunu vereyim ben. Senin çantan yok, en azından yeleği sen giy ki daha fazla e, eşya yerin olsun. Evet.
Aa ben daha tatlı oldum şu an.
Sarı sarı.
Taksi, şey, Akasya Durağı taksici gibi oldum. Tam öyle.
Evet, bir şey diyordum.
Ha, çok ben bilmiyordum bayağı. Şu an ben de fullledim zaten, görüyorsunuz gençler. Ben neyi fulllemişim? Rastgele bastım ilk başta ama defanstan bir tane tavuk mısı fulllemişim. Gereksizmiş o. Gördüğünüz üzere Veysel söyledi çünkü baktığımızda öyle. Crafting iki olmuş.
Bakalım.
Outdoors'ta iki yapmışız. İyi.
E, Toughness'ı mı fulllemişsin?
Evet bir tane yok bir tane vurup verdim ona. Benim fazla puanım yok ki.
Ha, yo aslında şey o. E, şu konularda iyi. Daha az karakter. Mesela düştün ettin. Hani alacağın hasarı daha az sana yansıtıyor.
Anladım.
Yani gittikçe alman gereken hasarları daha az yansıtıyor. Aslında güzel. Ya aslında skill ağacındaki bütün özellikler güzel. Ama yani önem sıralaması ben daha çok kendim için yaptım. Kendim için olan önem sıralamasını sizlere söyledim. Yoksa siz istediğiniz gibi e, dizayn edebilirsiniz. Yani savaşçıysanız önceliği savaşçı özelliklerine vermeniz gerek. Çiftçiyseniz, hayatta kalma gibi düşünceleriniz varsa önceliğiniz çiftçilik gibi daha böyle e, basit şeylere vermeniz daha iyi olur.
Ananın korktum.
O ölmedi. Niye tek de ölmedin sen? Çünkü e, okumuzun şeyi canı düşükmüş arkadaşlar. O yüzden tek atmadık. Şey de kaptım aç gözlü gibi ya.
Onları daha hiç sıkıntı yok hocam. Hop bir tane daha tüfek. Güzel, tüfek çıkması iyi mi? Yani en azından. Ben de burada bak yerde bir şey bulduk. Görmedik. Taptan bakınca görmüş olduk. Güzel. O tarafta bir şey yoktur diye tahmin ediyorum ama hemen bakalım, bir göz gezdirelim yine. Güzel. Şu an sadece gençler zombi öldür, lootla ee, tarzını yapacağız. Tabii ki yukarıları lootlayacağız. Tabii ki başka yerlerde lootlayacağız. Ondan yani hiç şüpheniz olmasın. Farklı farklı içeriklere çekeceğiz ama şu an kalabalık bir sunucudayız ve kimin nerede olduğunu bilmiyoruz. E, evler nerede, millet nerede? Birazcık daha alışmamız lazım şu anki bir
Yani şu anda aslında arkadaşlar daha çok bizim e, base'imizdeki gerekli düzeni oturtmaya yönelik takılacağız. Bu bölümler, bu bölümde de en azından. Çünkü şu an bir P V P'ye girmemiz bizim için e, böyle bir son olabilir. Çünkü Çünkü bir şeyimiz yok ve tam olarak e, base'imizi oturtamamışken üzerimizdeki her şeyi de kaybedersek e, çok sıkıntıya düşeriz.
Evet, riskli.
O yüzden daha çok böyle birileri bize saldırmadan e, saldırmamayı tercih edeceğiz bu bölümlerde.
Öyle böyle değil.
En azından biraz gelişme sürecince bunu yapmak bizim için daha güvenli.
Hop hop kafa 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 bakayım.
Ya bu çiftlik gerçekten e, bayağı şey aslında ya.
Nimet ya.
Verim, verimli ya. Bayağı bir şey veriyor ya. Yani çift şu an evimizi biz bunun sayesinde geliştirdik. Tohumlar olsun, mermi kutuları olsun, tüfek, işte ok-, oklar, yaylar gerçekten başlangıç için e, sizi baya baya besliyor ya.
Tam böyle yerden tohumu aldım. Konuyla alakasız bir anda testere spam oldu önümde. Onu da aldım.
Evet, testere tohumu var ya.
Aa, testere tohumu galiba. Testere koyalım, ne olur ne olmaz. Bir yerde üstümüzü unuturuz. Ee, düşürürüz diye korktuğumdan bir tane daha testere aldım gençler. Normalde metale çevirebiliriz. Senin dediği gibi ama yedek kalsın ya. <laughs>
En fazla ne olabilir?
Ne olabilir? Hop meyve suyumu ver.
Ee, bu arada şimdi bence istersen bir şeye gidebiliriz. Birazcık e, risk alıp burada yakında bak haritada işaretledim. Küçük bir polis ya da askeri e, yol kapatma alanı var. Haritada bak M'ye basarsan kırmızıyla koydum.
Basayım. Evet gördüm.
Aslında oraya gidebiliriz ve oradan en azından belki bir uf-, iki ufak tefek şeyler bulabiliriz. Military ya da silah tarzı. Belki bir M P beş Uzi vesaire tarzında ufak silahlar bulabiliriz.
Tamam gidelim. Bak silah mı?
Oralardan çıkıyor. Ya daha böyle şey, ufak silah dediğim ufak makineliler. Hani öyle ağır silah değil, adamı tamamen gebertecek ama en azından bir atış gücü yaratır bize oraya gidersek bulacağımız şeyler.
Anladım. Tamam gidelim hocam. Hemen gidelim. Hiç sıkıntı yok.
En azından e, bu bölüm izleyenler için biraz farklı bir yer görmek iyi olabilir.
Bir de şöyle söyleyeyim, iki tane tüfeğim var. Gençler gördünüz siz de. Bir tane tüfeğimiz var. Bunu buraya koyabiliyor muyuz? Onu hiç denedim, koyamamışım mesela. Şey mesela canınmanın yolu yok değil mi?
Canın.
Yani bandajın, Kitin.
Var, onlara kısa yola atama var. Onlar, yani bütün e, su olsun, can olsun, bunlara bir kısa yol atayıp bir anda işte üçe basıp eline bandajı falan çekebiliyorsun.
Ha.
O olay var. Ama o olayı e, nasıl yapıldığını şu an unuttum. Yani baya baya oynamaya oynamaya o olayı, olayın varlığını bile unuttum. Sen söylediğinde hatırladım ama hangi kombinasyonları yaptığımızı şu an ben de bilmiyorum. Ona bir bakıp e, artık daha doğrusu bilenler vardır. Bu videonun yorumuna yazın. Hem biz de tekrar hatırlayalım hem de e, bu videoyu baştan izleyip bu konuşmaya şu anda gelen arkadaşlar da yoruma bakıp öğrensinler. Daha iyi olur.
Ev mi şu? Yok.
Ee, bu arada şuraya inelim mi ya?
Taş. Ben de onu diyecektim.
Orası e, orası neresi biliyor musun?
Sen niye yamuk yürüyorsun?
Ben neyim?
Yamuk yürüyorsun böyle.
Yamuk yürümüyorum bak. Şimdi düzeldin mi?
Evet düzeldin.
Tamam.
<laughs> Sen nasıl biliyorsun sabahtan beri bak.
Ya şimdi biraz
Sabahtan beri böylesin.
arkadaşlar e, ev ağaçtan olduğu için biraz rahatsız yani bel böyle kalmış, kusura bakmayın.
<laughs> Benim öyle kalmış.
E, şu ilerideki fabrikaya benzeyen yer tank fabrikası.
Aa.
E, oradan bize dinamit, e, dinamit daha doğrusu C dört yapılabilecek malzemelerden birisi dinamit. Dinamit bulabiliriz. El bombası, e, askeri üniforma bulabiliriz. M P beş bulabiliriz. Tabii bunların yanında belamızı da bulma ihtimalimiz var. Çünkü, e, oraya, e, başka oyuncular da geliyor.
Yok yok.
Orada bir ya bildiğin tank yuvası ya orası. Anladınız siz değerini oranın.
Anladım.
Ama evet gidelim ya. Çünkü yakınız. Neden olmasın?
E, üstümüzdekiler de belli zaten.
En azından bir yani uzaktan bir göz dağıtabilir. Sende dürbün var sanırım.
Yok.
Aa, dürbün yok mu yanında?
Eve bırakmışım.
Tam bende var, al bakayım. Bununla bir bak bakalım.
Evet.
İzleyenlerimiz de görsün orada neler var. Hatta biraz daha şöyle tepeye çıkalım, gel. Bak.
Hemen geliyorum komutanım. Canlı.
Çok çok, çok güzel bir görüş açısı bu arada.
Bu neymiş be böyle burası?
Bayağı dolu orada. Bu arada çok değişik zombiler var orada.
Konteynerlerin kapakları açık. Ee, zombi tehdidi algılanmadı. Yani yakınlaşınca büyük ihtimalle göreceğiz.
Var var.
Ee, içeride hiçbir tehdit de yok gözüküyor.
Ee, orada yanan, tüküren, görünmez, koşan, yürünen her türlü zombi var abi.
Hayvanat bahçesi mübarek.
O yüzden ee,
Kapaklar açık ama onu bilgisini vereyim.
o zaman buraya birileri gelmiş, uğramış. Yani az eşya da bulabiliriz ya da bir oyuncuyla da karşılaşabiliriz. Gerçi şu anda e, konteynerin içinde bir şey var sarı sarı.
Evet gördüm ben de onu. Ben de gördüm.
Gerçi zombiler yerinde duruyor. Yerli yerinde duruyor. Yani güvenli gibi duruyor.
O sarı şey ne ya?
Bakalım hemen. Tamam, o bir obje ya. E, bir item değil. Alınacak bir item değil. Sıkıntı yok. Güvendeyiz.
Bir dakika. Evet objeymiş.
Burada bir susturucu dahi var.
Cloth da buldum. Biri cloth atmış yere ya. Dikkatli olun. Cloth çünkü çıkıyor mu, emin miyiz?
Loot çıkıyor ya. Ve ben bir askeri pantolon buldum. Hemen onu giyelim ki kamufle olalım yeşil. En azından götümüzden vurulmayız.
Anlaşıldı.
Bir askeri bıçak, bir askeri şarjör. Sana şunu vermek istiyorum ben. Önce şunu bir zombiyi bir indireyim. Tamam, yanıma gel.
Allah geldim yanınızdayım. Ben çok garip bir şeyler hissediyorum.
Şimdi askeri bıçağı al ve şunu al. Elindeki tüfeğe takılabiliyor mu tam olarak onu hatırlamıyorum. Bir dener misin T'ye basıp? O sus, o bir susturucu.
Tamamdır.
T'ye bas ve namlu kısmında, üst kısmındaki taktik halde susturucu gözüküyor mu?
Yok gözükmüyor.
Tamam, o zaman ona takılmıyor maalesef.
Neyse sağlık olsun. Başka bir silah takarız.
Yürü magazin için. Oh, bir tane daha military crime. Bunları alalım ya. Bunlar önemli gibi duruyor.
Burada gerçekten çok dikkat et. Ee, böyle çok hızlı bir şekilde buraya böyle seri bir grup oyuncular dalı, dalış yapabiliyor. Bir anda böyle gelip lootlayıp e, gitme olayına girişebiliyorlar. Adam görürsen seni görmedilerse hemen saklan, Z'ye bas, yat. Gizli oynayalım. Şu an hala bir silah bulamadım.
Anlaşıldı. Burada şöyle söyleyeyim. Dinamit buldum ama dört beş tane bıçak var ya. Ben bunların hepsini dönüştüreyim mi, ne diyorsunuz?
Bıçakları alıp dönüştür. En güzeli. Ve ben şu an bu arada komple askeri kıyafetimi dizdim kendime, bilgin olsun. Böyle buldukça askeri kıyafetleri şey yap.
Anlaşıldı.
Ee, kendine giy.
Aa, yerim yok ya.
Yeşil yeşil daha güzel gizli, gizleniyoruz. Hop zombi sesleri var. Sana geliyorlar. Hoppala çok güzel. İki, iki adet e, silah buldum.
Dinamit buldum.
Birinde yirmi dört mermi var. Birinde de on beş mermi var.
Yürü magazin otuz dört. Bu ne ya? Ranged Barrel.
Sana abi, Duri magazin mi?
Evet.
Mermi onlar. E, sen şunu alsana.
Aa, keleş çıktı. Keleş çıktı.
O kele, keleş sniper değil mi o ya? Keleş.
Sniper.
Yok bir dakika ne o? Tamam bu keleş değil. Al sen onu al. Tamam çok güzel.
Tamam. E, yürü magazini vereyim mi sana?
Ben sana silah atayım. At yanımda bulunsun. Benim çantam daha büyük. Ben alırım.
Evet ya, şunları benden alabilirsen çok iyi olur. Yani hiç yerim yok.
Schofield'ı aldım.
Okları da verebilirim.
Okları direkt yere at bence. Artık pek bir gerek yok ona.
Crossbow'u da mı atayım?
Crossbow dursun ya. Envanterine koyabiliyorsan eğer olabilir, durabilir yani o.
Tamam aldım ya. Onları aldım ama başka yerim yok ya harbiden. Yürü magazini de yere atıyorum. Şunu da attım. Bıçakları da atıyorum. Lazım olur diye saklıyordum.
Tamam ben bıçağı aldım. Yuri magazini de aldım.
Tamam.
Bıçaklarını da metal dinamite de geliyorum.
Dinamiti de alabilir misin? Hem de iki tane dinamit var ileride. Şunu da giyelim. Gençler hiç yerimiz yok, farkındayım. Envanter düzeni yapsam belki sorun çözülecek gibi duruyor ama testere de var üstüme. Testereyi atmak istemiyorum.
Ben de şey yaptım. Ee, bire güzel bir silah koydum. Otomatik.
Kanka şu
Askeri kıyafet dinamiti de aldım. Askeri kıyafet var arkadaki tankta. İstiyorsan ufak ufak kıyafetlerini askeri yap. Hem daha fazla e, yer alıyorlar.
arka tank hangisini?
Arkadaki tankın üstünde. Hem daha fazla e, yer alıyorlar hem de daha kamufle bir kıyafet.
Gördüm.
Bu arada burada senin e, tüfeğinin bir mermisi var.
Gördüm.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Şarjör bu, sana öğreteceğim şimdi.
Şunları giyeyim hemen. Tamam.
Burada bir askeri pantolon da var.
Güzel.
Gel onu da alabilirsin.
Geliyorum. Ya, pantolon varsa güzel olur.
Bu arada e, envanterindeki özelliklerini gösteriyor. Mesela silahlara yaptığın zaman ne kadar uzak mesafeye sıktığını, kaç vurduğunu, zombiye kafadan kaç vurduğunu, insana kafadan kaç vurduğunu, ayaktan kaç vurduğunu her şeyi görebilirsin.
Yürü magazin ister misiniz acaba?
Var bir tane. Şu an o kalsın. Çünkü daha Yuri yok. Silahı bulamadık.
Anladım.
Yuri de bu arada bizon. E, şunu al sen. Bak patates kızartması kutusu gibi duran.
Alacağım. Şunu da bir alayım. Hemen yıkayıp şunu da giyeyim. Tamam. Şunu da atayım. Bir de bulldog buldum. Bilginiz olsun. Adam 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 karşıda.
Al onu.
Bak.
At yat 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 kaç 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 kaç.
Araba sesi mi var?
Bekle. Bekle.
Araba mı?
Ee, içeri gir. Binaya gir. Binaya gir.
Deniyorum.
Ee, koş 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 koş.
Kırmızı bina mı?
Ar- koş koş gel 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 gel. Arkandayım arkandayım. Yanlış gidiyorsun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Takip et beni. Gel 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 gel. Sakın durma. Buradan içeri gir.
Uy, her yerde loot var. Vururduk, tek başınaydı ya.
Çok tek değil, iki kişiler.
İki mi?
Gel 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 gel. İsmimi takip et. Bana doğru gel sadece. Sola dön.
Geleceğim bir dakika.
Gel.
Bir farkındayım.
Arkanda zombiler var ama aldırma. Sa- sadece koş.
Koşuyorum şu an.
Sadece yanıma doğru koş.
Kırmızı bir şey attılar da.
Gel. Ben attım. Smoke attım bilerek. Gel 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 gel. Devam. Ee, neden kapışmadığımızı söyleyeyim mi?
Tabii evet, dinliyoruz.
Ee, güzel çünkü bir başlangıç yaptık. Neredeyse bir dört beş tane silah bulduk. Celal'in elindeki silah çok güzel bir silah. Ona dürbün takıp bir sniper'a dönüştüreceğiz onu. Aynı zamanda e, kostümlerimizi de full kamufle hale getirdik.
Adam beni görmedi bile ilk başta.
Yelek. Evet ya zaten e, seni o mesafeden, yani çok yakındı sana ve sen böyle bayağı kabak gibi duruyordun.
Bakıştık.
O mesafeden sana hiç tutturamadıysa öldürme şansımız daha yüksekti bizim onları ama bu küçük bir şans, ölme şansı bile bizim girmememiz için yeterli bir sebep şu anda arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi daha yeni bir gelişiyoruz şu anda ve üzerimizdeki şeyleri kaybetmemek bizim için değerli. Benim üzerimde şu an oldukça metal var ve e, iki tane küçük bir e, tek line tarzı, e, bir böyle Uzi tarzı silah buldum. E, Celal güzel bir silah buldu ve o silah bir dürbün yapacağız.
Bak bende bu da var.
Güzel, evet.
Evet, bu da var.
Bende de var ondan. Hani Celal'in o silahı bir dürbün yapıp daha sonra çok güzel adamlar avlayacağız. O güzel bir silah. Bir tüfeğimiz de var. Ya şu an iyiyiz.
Evet, bende tüfek var.
Yani
Crossbow var, G P S var, testere var.
anda o adamlardan bizim almamız gereken pek bir eşya yok. Yani onlarda olup bizde olmayan bir şey ben göremediğim için kaçmamızı istedim.
Anladım. Fightlayacağız, fightlayacağız. Yavaş yavaş fightlayacağız. Sen adamların varlığını biliyoruz.
Buradan sola dönelim.
Tamam.
Tamam, çiftliğe yakınız yine. Buradan koşalım. Enerji de bitti. Hatta şöyle bir bakalım skill puanına da birazcık enerji basalım ya.
Ben hiç zombi kesmedim. Bana hiçbir şekilde skill gelmiş ya.
Ee, tamam, ben, ben kardiyoya bastım hayvan gibi.
Şimdi
Ay, e, ağaç keserek de şey yapıyorsun. Skill puanı elde ediyorsun.
ben de kardiyoya basayım ya.
Kardiyo çok iyi. Hızlı koşmaya ve daha çabuk dolmaya yarıyor. Bunu fulllememiz lazım bir an önce ki hızlıca kaçabilelim.
Kardiyoyu bulamadım. Neredeydi?
Kardiyo, e, kardiyo şeyde e, kılıç, kılıca tıkla.
Heh, gördüm. İki diş verdik. Güzel.
Şu an arkaya baka baka gidiyorum.
Bundan sonra yirmi.
Bizi takip etmediler, edemediler.
Oo.
Güzel oldu. Çünkü takip etmeleri biraz sıkıntı. Evimizin yerini öğrenmemeleri gerekiyor. Yani şu an aslında bizim peşimizde olsalar mecburen kapışmamız gerekirdi. Çünkü evin yerini göstermektense ölmek daha iyi. Hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hani base'e kaçayım, kapıyı kapatayım, güvende olurum. Yapmayın. Çünkü base'inizin yeri ortaya çıktığı an patlatılması çok uzun sürmez, inanın bana. Birkaç saat en fazla sonra yok olur.
La bizi kim alabilir?
Mesela bak ileride bizim base nasıl duruyor?
Evet.
Ka- şey gibi duruyor yani, kamufle oluyor. Çok belli olmuyor yakınına gitmeden.
Aynen. Güzel katladık yani, katladık da katlayamadık da güzel gezdik en azından.
Güzel lootlandık diyebiliriz bu bölüm için.
Ben ona bir vuruş yaptım.
Ben rastgele sıktım, vuramadım. Ben çünkü anlayamadım. Şimdi senden dedim ya adam var dedim. Sen bir şey söylemedin. Ee, silah sesini aldığım an ben de iki mermi sıktım aşağı atlarken. Atla dedin ya. O sırada o kadar yani.
Orada çok kabak gibi durmuştun. O andan bir heyecanla hemen atla yat bir şeyler dedim.
Hı hı.
Çünkü normal gerçekten o, o haritanın o konumuna gelen bir adamda iyi bir silah vardır. En az şu an senin elindeki kadar.
Boştu ama o bize sıkmadı.
Bunlar iki kişiydi bu arada. İlk de bir kişiydi.
Allah Allah.
Sonra o biraz geriye doğru kaçtı. İki kişi oldular. Yani biri daha geldi. Alabilirdik ama daha tehlikedeydik. Biz ateş etmeye başlasaydık zombiler bizim üzerimizde gelecekti. Biz güvende değildik.
Evet.
Hemen duvarımızı
Bu arada evimiz de bu şekilde. Ben şuraya şunları sen mi ekersin ben mi ekeyim?
ek istiyorsan.
Ufaktan şöyle ekelim gençler. Tamam, iki tane ektik.
Ben de şöyle ekeyim.
Şu da var. Şunları da şöyle, bir dakika, bunu buraya ektiyse biz de buraya ekelim. Tamam, güzel. En azından üstümüzden bunlar kalkmış oldu. Hatta bir tane de patates var. Patates de ekelim. Biraz daha şöyle ekelim, daha iyi olur. Tamam. Bunlar kalsın. Şimdi skill'lere bakalım. Skill'leri verdik zaten. Kardiyoyu güzel verdik. Kardiyo bizi çok güzel geliştirdi bu arada. Aslında ilk kardiyo da verebiliriz diye düşünüyorum ama crafting zaten iki olmuş. Daha vermeye gerek yok.
Tamam, bir duvarı daha metal duvar yaptım. Çok güzel.
Bize bayağı bir ama bayağı bir ama bayağı bir ama şey lazım. Sandık yapalım ya.
Lazım. Yapacağız. Odun, odun, odun toplamamız lazım.
Kazıp geleyim mi?
Evet. Testereyle gidip kasarsan çok iyi olur. Ee, ben de ben de geleceğim kasmaya da. Şu üzerimdekileri aslında şöyle iki dakika yere atsak.
Bence ilk, ilk ben atayım.
Gereksiz şeyleri bir üzerimdeki ben gereksizleri bir yere attım. Seni de atarım. Seni de atalım. Seni de atalım. Seni de atalım. Seni de atalım. Yani gereksiz değil ama attık ya. Gel bakalım. Şöyle bir testereyi alayım. Yallah diye bir gidelim e, kasmaya.
Gereksiz değil ama en azından gençler böyle bir şey yapmak zorundaydık.
Zaten çok e, hızlı sür, e, hızlı yapacağız. Çok şey sürmeyecek, zor olmayacak. Testere sağ olsun. Benim de susuzluğum bu arada bayağı bir şey olmuş.
Aynısı benimki de.
yüzde üç. Yemek de on iki.
Hop, ağaç kesmek daha hızlı experience veriyor ya.
Bayağı. Şimdi şöyle bir hemen bakıyoruz. Buradan bir testere alayım.
Herhalde bu kadar ağaç yeter. Ya bilmiyorum tabii ama ben bayağı topladım. Benim full ya neredeyse.
Çok iyi. Tamam, bir kamp ateşi bile koydum ben. Kapıları açıp kapa girince kapatıp gel evin içine. Kapıyı açık unutma.
Anlaşıldı.
Şimdi şuradan bir testereyi alalım. Hızlıca hemen bir dolap yapacağız.
Atıyorum ben de her şeyi. Bende de bayağı var. Tamam, bende olanlar bunlar.
Ee, şuraya şu şekilde bir saniye.
Hemen şu yerdeki silahları alıp koyalım gençler.
üç adet dolabı kurdum. Hemen güzelce bir ta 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 hızlıca dizelim ölmeden, susuzluktan.
Bizde kalacak. Buraya gelecek. G P S şu an bize bir şey yaramaz değil mi?
G P S onu metale dönüştür ya.
Şu anlık bu elimizde kalacak. Testereyi şu elimizde kalsa da olabilir. Tam üstümüzü boşalttık şu an. Çok güzel. Şu metalleri buraya koyalım.
Bir yere e, malzemeleri bir yere koyalım. Yani mer
Sola koy, silahları bir sola koydum ama.
ayıralım şöyle silahları bir saniye şey yapacağım. Bu tüfeği de buraya koyalım. Ee, ondan sonra seni buraya, seni de buraya koyalım. Burası full tüfek dolu. Malzemeleri bu sağdaki dolaba koyalım. Testereyi falan koymuşuz zaten, ona başlamışız. Malzemeleri ona devam ederiz.
Ee, en solda yine silahlar var. Güzel. Buraya da silahları dizelim.
Tamam. Dur bakayım. Evet, tamam. Her şey tamam. Çok eğlendik ha Veysel Baba. Ne diyorsun? Dördüncü bölüm burada bitsin mi?
Ba ba bayağı olur.
Ben tam böyle emekli yarbay gibi falanım ya. Baksana be. Emekli yarbay tipi bak. Hani evladım ben geldim.
Bı- bıyık da var.
Evet, gazi gibi gelmişim biraz. Güzel olmuş. Yapacak bir şey yok. Gençler, buraya kadar izleyenler her zamanki olduğu gibi buraya kadar yazabilir yorumlara. Veysel'in kanalına gitmeyi kesinlikle unutmayın. Benim kanalım zaten şu an keşfettiniz. Devam edeceğiz. Bir yerde yollarımız kesişecek Veysel'le yine. Bilginiz olsun. Aynı yerde başka Dolunay var bugün bu arada. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.